Ekonomiyi soruyorum. Ekonomik gidişattan.
Kızım ben sana ekonomi istiyorum. Ben de sana bir şey sorayım da. Bırakın reklamı. Bana sormayacağım. Bana sormayacağım. Baştakilere soracağım. Misal ver.
Baştakilere soramıyoruz abi.
Bir büyük şey. O zaman bana da sorma.
Biz vatandaşa soruyoruz.
Bana sorma. Ben hiçbir şey demiyorum.
Teşekkürler. Konuşalım mı abla sizinle?
Kayıp.
He?
Şey yapabilir miyiz?
Efendim?
Oğlum kayıp da.
Tabii abla.
Şey
Ne zaman kayboldu abla?
12 gündür.
Hiçbir haber alamadınız mı?
Hiçbir haber alamadık.
Hiçbir resmi kurumdan bir açıklama, bir şey.
Yok, hiçbir şey yok. Bildirdik.
Annesi misiniz abla?
Annesiyim.
Kaç yaşındaydı?
29.
Herhangi bir sorunu, bir sıkıntısı var mıydı bildiğiniz?
Yani bildiğimiz yok. İşine gidiyordu, işten geliyordu evine. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ne oldu ne bitti ben de anlamış değilim.
Ben yayınlıyorum. Hı hı.
Onu yayınlarsak çok iyi olur.
Yayınlıyorum abla. Ekonomiyi soruyorum ben. Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Tam adamına sordunuz yani. Çünkü ben yurt dışında yaşıyorum. Buradakilerine Allah yardım etsin diyorum yani.
Nereden geliyorsunuz abi?
İsviçre.
Nasıl orada abi durumlar?
Şimdi kıyasladığım zaman orada yaşam daha kolay. Buradaki insanlara, şimdi yurt dışından gelen insanlar için burası da kolay. Ama buradaki insanlara bir empati yaptığım zaman gerçekten işleri zor. Maaşları zor, yorum durumları zor. Ben şu an burada havalanda indiğimde ilk fiyatları gördüğümde 7-8 bin lira maaşlar hesaplarken maaşların sadece 4 bin lira olduğunu duydum ben. Yetersiz. Yetersiz yani. Yani oradaki insanların yaşam hakkıyla buradaki insanların yaşam hakkı aynı olması lazım. Ama maalesef görüyorum işler acısı yani.
Oradan gelen, yani yurt dışından gelen vatandaşlarımız genelde oranın çok kötü olduğunu, buranın iyi olduğunu söylüyorlar. Sizce bunu neye göre söylüyorlar?
Gezip tozup eğlenmek. Bunun için söylüyorlar oradan gelenler.
Yani yaşam şartının orada kötü olup burada iyi olduğunu söylüyorlar.
Hayır, tam aksine. Yaşam şartının orada daha iyi.
Orada sosyal haklarınız nasıl abi?
Maaşımı söyleyeyim mi? 8.000 euro maaşım.
Ne iş yapıyorsunuz abi?
Transportta çalışıyorum. Daha önce kendi iş dükkanlarım vardı. Yoruldum, bıraktım. Bir senedir transportta çalışıyorum. 8.000 yani euro maaşı, bize yani 8.000 frank, ortalama 7.500 euro diyelim biz. Yani her şeyi evime alabiliyorum. Tatile gelebiliyorum. Kışın tatile gelebiliyorum. Yazın gelebiliyorum. Ama bu sadece bencillik olur kendimi düşünmek. Ama buradaki insanları düşündüğümüz zaman gerçekten yani durumlar zor. Belki bugün biraz katkı yaptık bu yani. <laughs> Cuma katkısı. Ama gelenlerden üzerinde de çok iyi değerlendirmeler lazım. Yani insanlar yurt dışından geldikleri zaman sadece aman bir parayı alalım şey değil, kaliteyi vermeler lazım. Türkiye'nin sorunu bu. Kalite yok. Yani bir markantalya'da yemekte ben Durumumuz kötü oldu. Hastalıklar, şeyler, bunları çok yaşıyoruz. Bunun sebebi de dikkatsizlik. Yani biraz daha bunlara dikkat, daha çok turist gelir, daha çok insanlar gelir. İnsanlar burada sorunlu gitti mi başka ülkelere gidiyorlar. Örneğin İspanya, İtalya, Yunanistan, bunlara daha cazip geliyor. Biz orada sık konuşuyoruz. Benim arkadaşlarım hep İsviçreli. Antalya'ya gelin dediğimde yapıyorlar. Sebep diyorum, diyor parfümün içinde bana su sattılar diyor. Yani bu gibi şeyler de iyi değil yani. Yani ama konumuz insanların yaşam şeyi. Biraz yukarı mahallelere gidelim. Yani gerçekten zor. Dün Konyaaltı'nda bir emekliler kahvesiydi. Bir vatandaş poğaça almak istedi. 6 lira yerine sadece 5 lira çıktı. 1 lira yok, alamadı. Ben üzüldüm yani. Orada ben aldım verdim ama söyleme sahip ama yani bir poğaça alamıyor insanlar yani. Yani çocuğuna karşı mahcup insanlar. Yani
Ne kadar asgari ücretle çalışan var abi? Bunu sormak istiyorum oran olarak.
asgari ücret 4000, 3800'de 4003 4800 arasında ama mesleklere göre değişiyor.
Oran olarak ne kadar mesela orada?
İlk başlangıç hiçbir şey anlamasa bile adam yardımcı işçi 3800 euro civarında, evet.
Bir yardım oluyor mu abi mesela geçinemediği zaman hükümet orada yardım
Tabii işsiz olduğunda devlet yardım ediyor. Orada hiç kimse, yani hiçbir sağlık sigortanız olmasa bile hastaneye gidip tedavi olabiliyorsunuz. Yani onu sonra bakıyor. Sende bir gelir yoksa, maddi durumun yoksa belediyeler karşılıyor.
yani bir şekilde karşılıyorlar.
Turist de olsa belediye karşılıyor. Ama yani araştırılıyor. Şeyde geçim, evde bir yani alışveriş şeyi olmazsa devlet her ay 3800 vermese de aile başı 2000 lira veriyor. Evin kirasını, sağlık sigortalarını ödedikten sonra 2000 lira verebiliyor. Yani bu da yeterli yani. Yani benim de bir trafik kazasına ve ameliyat durumlarım oldu. O dönemlerimde yaşadım ben. Hiçbir de mağdur olmadık. Yani devlet devamlı destek veriyor.
Devlet mağdur etmiyor vatandaşı.
Veriyor, evet. Yani oradan buraya gelenler sadece keyif için geliyorlar.
Çok sağ olun. Konuşalım mı sizinle abla? Ekonomiyi soruyorum. Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Asla değil. Asla değil.
Neden?
Asla değil. Şimdi mesela hani bazı büyüklerimiz diyor ki bizlere şey karnınız da üstünüz başınız güzel. Önceki olan şeyler zaten. Bir yerden yardım olmasa asla emeklinin geçinme imkanı yok. Yani ne yapacağımızı şaşırıyoruz yani.
%25 bir zam geldi abla. Sizce yeterli mi?
Asla değil.
Kızım ne yetmesi?
Heh.
Ne yeterlisi?
Şey çay kaşığıyla verdiler, kepçeyle geri aldılar yani.
Örnek bu yani. Hayat şartları, kiralar çıkmış, elektrik su çıkmış. Vallahi ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Açıkçası polyanacılık oynuyoruz. Ne yapalım da hani evimizin bir düzenini kuralım diye.
Ne zamana kadar gider abla bu durum?
Vallahi bilemiyorum. Gayrı ben çaresiz ve umutsuzum artık. Bu gidişattan umutsuzum. Çünkü onların karnı doyuyor ya. Acınan dokun anlaşması zor derler ya. Şimdi onların karnı doyuyor. Başkası hani doymuş doymamış. Hani çoluğunu çocuğunu okut. Artık eskiden Rusya'dan gelenlere hani Natasha diyorduk ya. Aa, üniversitesi mezunuymuş. Aynı Türkiye ona döndü. Üniversite mezunları açıkta. Kimsenin karnı doymuyor. İşsizlik almış başını gidiyor. Ama onlar her şey dört dörtlük güzel diye gösteriyor. Biz de aptal değiliz. Her şeyi anlıyoruz da. Ama sesimiz çıkmıyor. Duyuramıyoruz. Duyursak bile anlamıyorlar zaten. Bildiklerini okuyorlar. Yani
Oradan sizi duyuyorlarsa bir şey söylemek ister misiniz abla?
İsterim azıcık para, biraz halkı düşünsünler. Biraz daha hani insanlar ne çektiğini düşünsünler. Çaresizliği düşünsünler. Aa bak şey bir yere gitti göstermelik olarak reisimiz. Şey, 1000 lirayla bak neler aldım diyor. Biz onları yiyemiyoruz zaten. Göremiyoruz.
Teşekkür ederim abla. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim kızım? Aldığımız 3 milyar oldu şimdi, yeni oldu daha. 2 milyar 40 alıyor, evim kira. Ondan sonra neyle geçince nasıl olacak? İşte idare. Onun bunun yardımlarıyla geçiniyor herkes. İyi ki çocuğumuz yok, okuyan çocuğumuz yok. Onlar olsa hiç geçinemeyiz yani. Çok kötü, hayat çok kötü. Pazara gidiyorsun, 50 lira harcanmış, Cuma'ya gitmiş adam 50 lira. Her hafta 50 lira harcansa nereye varacak yani? Herkes iyi, ceplerini doldurdular, boş ver.
Abla bazı vatandaşlar da iyi diyor, durumun çok iyi olduğunu söylüyorlar.
Sürünüyorsun. Aa, onu bakıyorum ben. İyi der tabii kızım, ev kiraları fırladı.
O diyenler kim biliyor musun?
Derler tabii.
O diyenler kim biliyor musun?
Kira alıyorlar bir sürü.
O diyenler yardım geliyor onlara. Onların tuzları kuru hani savunanların. Makarnaları geliyor evlerine. Ama bütün var tüy bitmemiş yetim haklar var o gelen yardımlarda bile. Hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Etmeyeceğim de. Haram zehir olsun yani. Bizlerin hakkını onlara yardım olarak dağıtıyorlar ya. Bizlerden alıyorlar, onlara dağıtıyorlar. Helal etmiyoruz onları da.
Vallahi çok zor.
Ekonomi bozuk. Fevkalade bozuk. Enflasyon çok yüksek. Geçici önlemlerle olmayacak. Umudumuz yok yani.
Enflasyon %36 açıklandı abi. Sizce bu veri doğru mudur?
Çok fazla. Hayır, çok daha fazla. Çok daha fazla. Şu kahvede bile 2 liralık çay 3,5 lira olmuş. Tamam mı? Yani enflasyon böyle her alanda çok yüksek.
Neden bu şekilde iyi açıklamalar geliyor abi sizce?
Siz ya dibi delik kovayla su taşınır mı? Ülkenin yukarısında Sayıştay'a hesap verilmiyor. Millet Meclisi'nde seçtiğimiz insanlara hesap verilmiyor. Biz de hesap soramıyoruz. Hesap soranlar cezalandırılıyor. Haliyle bunun başka türlü olur hali yoktur. Bu böyle gitmez tabii ki.
Ama dibi delik kovayla su taşınmaz. Hırsızlık var. Çalınmış. 30 yaşındaki bir çocuk 10 tane 20 tane gemiyle yurt dışında yatırımlar yapıyor ülkemizden. Bunların isimleri bilinen adamlar basında var. Bizim 30 yaşındaki insanlar açlıktan, işsizlikten ortalıkta sürünüyor. Adalet ve hukuku. Bu olmayınca ülkeye başka bir yatırımcı da gelmez. Şey böyle.
Nereye kadar gider abi bu durum?
Gitmez. Gitmez. Belli bir kandırılırlar insanlar ama o seçmenler de uyanacaklar. Sonuna kadar gitme şansı hiç yok.
Bu seçimde sizce değişir mi abi?
Bu seçimde değişecek. Evet. Öyle görüyorum. Hele o ben Z kuşağı o kadar akıllı, o kadar mantıklılar ki. O bir iki tuzu kuru olanlar var. En çok üzüldüğüm şey ne? O sokak TV'leri izliyorum. Ya diyorlar herkesin arabası var. Yok kardeşim, herkesin arabası yok. Bir zengin ailenin evinde 3-4 tane çok zenginlerin 3-4 tane çocuğu varsa 3-4'üne ayrı ayrı araba alıyor. Ama 10 tane 20 tane fakiri toplasam bir tane araba çıkmıyor. İşte burası Antalya turizm bölgesi. Restoranlarda yemek yiyen 3-5 tane insan şuradan geliyor, 3-5 oradan dolu gözüküyor. Ama öyle değil, öyle değil. Herkes evine yiyecek bile alamıyor. Restoranları bırak. Yani ölçülendirme çok farklı.
Sizce neye göre böyle söylüyor abi? Bazı vatandaşlarımız da bu şekilde söylüyor. Aç yok diyor.
Ya şimdi bu tamamen kandırmaya yönelik. Aç yok. Tok acın halinden anlamıyor. Esasında doğru olan şey bizim ülkemizde işsizlik öteden beri giderek çoğaldı. Bunların önlemi alınmadı. 18-20 yıldır aynı iktidar bir yerde olamaz yani. Olamaz böyle bir şey. Devlet babadır. Babamıza karşı ne yapıyoruz? Askerlik yapıyoruz, vergi veriyoruz, ekmek alıyoruz, KDV ödüyoruz, işte elbise alıyoruz, parasını ödüyoruz. Öderken içinde KDV var. Araba alıyorsun, insanlar ÖTV ödüyor. Öyle değil mi? Şimdi insanları askere gönderiyorsun. Her yükümlülüklerini yerine getiriyor. Devletin yükümlülüğüne onlara sahip çıkmak. Bunu isteme hakkı var vatandaşın. Ben şahsen vatandaş olarak biraz daha iyi uyanabildiğimizi görüyorum. Yani bayağı uyanmış halk. Korkudan bazıları konuşamıyor ama konuşamayanlar da gerekli seçimlerde tavır koymuşlar zaten, öyle gözüküyor.
Hanımefendi, bu kara çocuk çıktı mı ev hapisinden?
Çıkmadı abi, evde.
Hala çıkmadı.
Evet, benim eşim kendisi. Benim eşim.
Biz onları da dışarıdan da takip ediyoruz Almanya'dan.
Hı hı.
Yani çok çok iyi bir insan.
Konuşalım mı abi sizinle? Nasıl Almanya'da durumlar?
Onun çok güzel.
Almanya bizi kıskanıyor mu abi Türkiye'yi?
Çok kıskanıyor. Her şeyinizi kıskanıyor. Her şeyinizi.
Genelde oradan gelen vatandaşlar.
İnflasyonu kıskanıyor. Ekonomisi, Almanya'nın ekonomi bildiğiniz için batmış. Bütün Türkler yine geri geliyor. Haberinizi aldınız. 2,5 milyon Türkler geri gelecek şimdi Türkiye'ye. Ama nasıl bakılacak?
Ne iş yapacaklar? Nasıl para kazanacaklar? Onu düşünüyorum. Hepsi geri gelecek. 2 milyon da geri gelecek.
Türk vatandaşı mı geri gelecek?
Hepsi 2,5 milyon.
Neden?
Almanya battığı için. Aynen öyle.
Anladım abi.
Ben de öyle. Ben de geri geleceğim. Almanya battığı için. Ama ben Türk vatandaşı değilim.
Almanya vatandaşı mısınız?
Hem Alman hem İrlanda.
Ha, İrlanda.
İkisi de. Benim zorluk ettiler Türk vatandaşlığımdan çıkmak için. 1986'da kanun gelmiş. Benim kız çocuğumun ismini kabul etmediler. Yabancı ismi kabul etmiyorlardı.
O yüzden mi Türk vatandaşlığından çıkarttılar?
Evet. Ben de çıktım.
Şimdi nasıl geri geleceksiniz peki?
O izin ikamet alacağım.
Hı hı.
2 yıllık, 2 yıllık geri geleceğim. Burada yaşamak için.
Burada nasıl görüyorsunuz abi durumları?
Bizim için oradan gelen bir insan isen çok iyi. Ama buradaki halkın durumu hakikaten perişan. Geliri, askeri ücreti vermeden aldılar elinden. O belli. Zaten 4 4250 ile kim yaşayabilir? Bir aile olsun, anne baba, bir tane de çocuk olsun. İki tane, üç tane demiyorum. Bir tane de çocuk olsun. Ya kiradaysa 10 bin lira olması lazım en azından geçinmek için. Ama lüks şeyler izinine yetmez. Şöyle gezmesine, yemek yemesine haftada bir olması lazım. Tiyatro gitmesine, başka yerlere gitmesine lazım. Ama 10 bin lira da yetmez. Ah, ne derler? Allah size yardım etsin. Ama Allah'tan <laughs> beklediğimi bitmiyor iş, değil mi?
Teşekkür ederim abi.
Ne zamana kadar ev hapisi?
Benim eşim şu an belli değil abi. Daha hala ev hapsinde. Şu an süresi yok.
Aha.
Bir süre yok.
Ama söylediği gibi pudra çekenleri, para çalanlar hepsi serbest geziyor. O milletine baktığı için, halkına baktığı için, sorduğu için hapis. Bu demokrasi mi bu? Bu demokrasi değil ki. Tam, tam diktatör. Benim için tam diktatör. Demokrasi diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Hiç kalmadı. Sizin cebinden çalıyorlar. Halkın cebinden, onun cebinden. Vergileri başka tarafa atıyorlar. Doğru bir şey mi? Bir de Avrupa'ya girmek istiyorlar. Bu durumda nasıl girebilirler Avrupa'ya? Nasıl? Mümkün değil. Mümkün değil. Burası şimdi tam olarak %100 diktatörlük. %100. Yani %99 da değil, %100. Bir insan rejimi nasıl olur? Ama ben zannediyorum halk da onu istedi. Oy verdiler. Bakanlık da senin elinde. Bizim orada öyle bir şey olsa, başbakanı bakanlığın da eline almak isterse ne yaparlar onu biliyor musun? Önce tedaviye gönderirler. Bu insanın aklı yerinde mi?
Ondan sonra da hemen aynı dakikada görevinden alınır. Ama burada bir şey yok. Zannedersin halkın o kadar yüksek bilgisi olmadığı için.
Neyini konuşacaksın? Ekonomi batmış, gitmiş, ölmüş yani.
Neden abi?
Nedeni var. Her batmış ya. Batmış ya. Batmış, batak bir şey neyini konuşacaksın?
Bazı kesim iyi diyor abi. Çok iyi diyor durumumuz.
Yok. O yandaşlarıdır. O partinin yandaşları öyle söyler.